on yedi ilde gerçekleştirilen Change Oto Operasyonu'nda adliyeye sevk edilen yedi şüpheliden üçü tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Aydın İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri kazalı ve pert araçları üzerinde inceleme başlattı. Yapılan çalışmalar sonunda polis ekipleri çeşitli marka ve modellerdeki araçların şase ve motor numaralarını değiştirilerek haksız kazanç elde ettiklerini tespit etti. Bir sene boyunca yapılan teknik ve fiziki takip sonucunda şüphelilerin adreslerine yapılan aramalarda iki adet ruhsatsız tabanca, bir adet otomatik tüfek, bir adet tüfek, iki yüz on bir tabanca mermisi, otuz beş kuru sıkı tabanca mermisi ve on iki av tüfeği mermisi ele geçirildi. Bel fıtığı rahatsızlığı nedeniyle özel bir hastanede ameliyat olan Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu hastaneden taburcu oldu. Bir süredir bel fıtığı rahatsızlığı olan Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu hafta başında özel bir hastanede ameliyat olmuştu. Başarılı bir ameliyat geçiren Başkan Babaoğlu hastanede gözetim altında tutulmuştu. Başkan Babaoğlu dün yattığı hastaneden taburcu oldu. Babaoğlu'nun bir süre evinde istirahat edeceği öğrenildi. Vali Çetin Oktay Kaldırım, Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan ile birlikte Akyazı'da bir dizi ziyarette bulundu. Gerçekleşen ziyarette Vali Kaldırım, Akyazı'nın ahi evranı ve vatandaşlarla bir araya geldi. Vali Kaldırım aynı zamanda ilçede yapımı devam eden okul inşaatlarını gezdi. Şehit ailelerini ziyaret etti. Akyazı Belediyesi sahipsiz sokak hayvanları geçici bakım evi hakkında da bilgi aldı. Türk Tabipler Birliği, sağlık çalışanlarında Covid on dokuz kaynaklı ölümlerle ilgili şu verileri paylaştı. Son dört ayda kaybettiğimiz yirmi altı sağlık çalışanından on üçü aşısızdı. Onunun hatırlatma doz etkisi eksikti. Etkili doz aşılanması tamamlanmış bir sağlık çalışanının bağışıklığını baskılayan tedavi aldığı biliniyordu. İki sağlık çalışanının da bilgisine ulaşılamadı denildi. Konuralp Mahallesi'nde yaşayan elli üç yaşında dört çocuk annesi Remziye Bayrak koronavirüse yenildi. Akyazı ilçesi Konuralp Mahallesi'nde yaşayan elli üç yaşındaki dört çocuk annesi Remziye Bayrak yaklaşık bir hafta önce koronavirüse yakalandı. Durumunun ağırlaşması üzerine Yenikent Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Burada tedavi gören Bayrak bir süre sonra yoğun bakıma alınarak entübe edildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen anne Bayrak yaşam savaşını kaybetti. Yerli koronavirüs Turkovac aşısında sona gelindi. Müjdeli haberi duyan Doktor Ayşin Toker seri üretim için Ekim ayının sonunu işaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de müjdesini verdiği yerli aşı çalışmaları hızlandırıldı. Türkiye'de beş merkezde faz üç çalışmaları yapılan ve bin beş yüz gönüllü üzerinde ciddi bir yan etkisi nedeni olmayan yerli koronavirüs aşısının detaylarını anlatan Kayseri Şehir Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doktor Ayşin Kılıç Toker, Ekim ayı sonunda Turkovac seri üretimine geçilmesi planlanıyor dedi.
Çocuk Dostu Adapazarı vizyonuyla anlamlı projelere imza atan Adapazarı Belediyesi, Hızırtepe Mahallesi'ne Çocuk Hakları Bahçesi kazandırıyor. Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu'nun yeni dönem taahhütleri arasında yer alan Çocuk Hakları Projesi'nin kapsamı genişletiliyor ve Hızırtepe Çocuk Hakları Bahçesi ihaleye çıkıyor.